Merhaba arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Kanalımıza abone olmayı unutmayalım. Abone olduktan sonra yanındaki bildirim açalım. Videodan haberdar olalım. Videomuzu paylaşalım. Videomuzu like atalım. Videonun altına yorum yapmayı unutmayalım arkadaşlar. Kanalımıza destek olalım arkadaşlar. Şimdi sizlere arkadaşlar Word'de kaldığımız yerden devam ediyoruz. Şimdi farklı bir şey konuyu anlatacağım arkadaşlar. Şimdi tam düzenledikten sonra başvurular. Arkadaşlar şimdi başvurularda içindekiler var arkadaşlar. Ee, başvurular kısmında içindekiler var arkadaşlar. Ee, içindekiler de bunlar böyle var arkadaşlar. Şimdi buraya yazdıktan sonra ya da içindeki içindekiler tablosu arkadaşlar böyle yazılmış. Böyle içindeki tablolar böyledir arkadaşlar. Ee, metin ekle diyoruz arkadaşlar. Metin ekle diyoruz. Düzen bir diyoruz. Arkadaşlar şimdi biraz daha yorumumuz. Evet. Evet. İçinde, içinde, içinde bir, bir, bir.
Silendir. Evet arkadaşlar. Böyle bir arkadaşlar böyle bir yazı yazdık sinir altında. Şimdi farklı bir şey yapacağız. Şimdi arkadaşlar da böyle var. Da böyle var. E bunlar başvuruda böyle arkadaşlar. Var. Bu var. Kaynaklar var. Bu var. Bunlar böyle oldu. Kaynakça var. Evet arkadaşlar. Resim ekleme var. Bu var. Bunlar var arkadaşlar. Bu var. Evet arkadaşlar. Sonra da bu var. Evet arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Allah'a kalın. Afyon'dan Allah'a ısmarladık. İyi günler. Bye bye.